Ben serbest vezin yazıyorum.
Gazeteci yazar Ayhan Ongun'un hazırlayıp sunduğu Bodrum Kent T V ekranlarında canlı olarak yayınlanan Açık Görüş programının yeni yıldaki ilk konuğu Adanalı şair Seçim Seziş oldu.
Var ama ben Orhan Veli Kanık'a e, teşekkür ediyorum.
Yakın zamanda Aşkın S Hali isimli ilk şiir kitabını çıkaran, yaz aylarını Bodrum'da geçiren Adanalı şair Seçim Seziş, programda kendi şiirlerinden örnekler okurken kadın hakları ve kadına yönelik şiddete ilişkin görüşlerini de izleyicilerle paylaştı. Çok küçük yaşlardan itibaren yazmaya başladığını söyleyen şair, şiirin insan ruhunu beslediğini, duygu yoğunluğu yaşamadan şiir yazılamayacağını vurgulayarak işe kendini ve insanları sevmekle başlamak gerektiğini söyledi. Aşkın birçok hali var ama ben en çok S halini sevdim diyen Seçim Seziş, okurlardan gelen olumlu tepkilerin yazma isteğini artırdığını, yazdıkça da yaşama daha sıkı sarıldığını ifade ettiği konuşmasını şöyle bitirdi. Sevgi, saygı, sadakat, samimiyet gibi yaşamımızı olumlu etkileyen kavramlar hep S harfiyle başlayan sözcüklerle başlıyor. Bu yüzden ben de kitabımın adını Aşkın S Hali koydum. Aşk yalnızca karşı cinse karşı hissedilen bir duygu olmaktan öte, insanı insan yapan en temel unsurlardan biridir. Aşk yaşamaktır, hissetmektir. İnsana, çevreye, doğaya, tüm canlılara değer vermek aşk sevmektir dedi. Ayhan Ongun da programın sonunda çok zorlu ve sıkıntılı geçen iki bin on dört yılının ardından yeni yılın tüm halkımıza barış içinde geçecek bir yıl olması dileklerini ileterek artık günümüzde kadın cinayetleri yaşanmasın, çocuk gelinler olmasın, kimse çok sevdiği için birilerini öldürmesin, sevgi ve hoşgörü toplumu olabilmek için kin ve nefret duygularından arınmaya, barış içinde bir arada yaşama fikrini yaygınlaştırmaya çalışmalıyız dedi.